Şöyle yakından da göstereyim. Peruk gibi oldu saçım. Olmadı. İğrenç. Çok saçma bir şey yaptım. Ay şuna da bayılıyorum. Herkese yeniden merhaba. Kanalıma yeni gelenler için ben Neslin. Bugün saç diplerimi boyadım. Onunla ilgili. Daha doğrusu bugün değil, cumartesi günü boyadım saçlarımı. Daha doğrusu diplerini boyadım. Dipleri birazcık uzamıştı. Ve koyu renkti ve uyumsuz görünüyordu. O yüzden sadece diplerini boyadım cumartesi günü ve onu paylaşacağım sizinle nasıl yaptığımı. Kısa kısa görüntüler almıştım boyarken, onları ekleyeceğim. Bu arada saçım rengi daha önce boyama videolarımı izleyenler varsa biliyorlardır. Koyuydu bayağı. Yani uçlarında hafif sarılıklar vardı, ombreler vardı. Daha doğrusu sarı balyajlar vardı. Ama gitgide uzamıştı ve dipleri bayağı koyuydu. Hatta sonrasında birkaç defa cila attırmıştım. Biraz kırılmıştı dipleri, daha böyle açık renklere doğru kırılmıştı. Sonra kendim birkaç kez boyamıştım diplerini ama yine de koyuydu saç diplerim. Sonra kendim evde açtım. Açma işlemi de videosunu çektim. Dilerseniz bu videodan sonra gidip izleyebilirsiniz onu. Çok az hasarla atlattım diyebilirim. Daha doğrusu hiç hasar olmadı saçımda. Çünkü çok düşük volümle açtım. Zaten çok platin sarısı istemiyordum ben. Yani şu an için istemiyorum tabii. İleride belki deneyebilirim. Ama bir süre böyle koyu sarı istediğim için, çok açık sarı istemediğim için 20 volüm kullanmıştım. 30 volüm kullanmamıştım. Çünkü 30 volüm 20 volüme göre daha fazla zarar veriyor. Her neyse, saç açma işlemi izlemek isterseniz onun da videosu bu oynatma listesinde var yine.
Dediğim gibi hiç hasar vermeden saç rengimi açtım. Ama biraz turuncular olmuştu. Yani sonra üzerine cila yaptım. Hatta birazcık hala turuncular çok hafif var. Ama bu beni açıkçası rahatsız etmedi. Çünkü şu anki rengiyle istediğim renkle çok uyumlu. Sadece kendim boyadığım için saçımı, hani başkasına yardım almadığım için belki aralarda, hani göstereceğim biraz daha detaylı, belki yansımalarda sıkıntı olabilir. Hani örnek veriyorum, tam düz temiz bir sarı belki görünmeyebilir ama bence yine de başarılı gayet. Çünkü hani hiç yardım almadan sadece el yordamıyla yapmış olduğum bir boya bence gayet iyi görünüyor. Hatta size gün ışığından da görüntüler koyacağım. O zaman önce şeye gidelim. Saçımın diplerini boyamadan önceki hali. Yani dipleri nasıl görünüyor? İşte koyu siyahlı, uyumsuzluğu nasıl görünüyor? Önce onu görün. <laughs> Şimdi o boyama anından görüntülere gidelim. Gördüğünüz gibi saçlar bu şekilde. Şu anda dipleri bayağı siyah. Boyadıktan sonra cumartesi günü hemen video çekemedim. Çünkü biraz geç olmuştu saat. Sonra da birkaç gün farklı önemli işlerim çıktı. Bugüne kaldı. Bugün salı. Yani pazar, pazartesi, salı 4 gün geçmiş aradan. 2 kez yıkadım. Yıkadıktan sonra tabii biraz daha oturdu ama ilk boyadığımda da çok güzeldi rengi. Yani çok beğendim.
Dipleri kesinlikle koyu tutmadı çünkü zaten benim dipler açık, yani şuralar falan açıktı, o yüzden koyu tutmadı. En dipleri çok az koyu tuttu bakın gördüğünüz gibi, ama bu koyuluk zaten hoşuma gidiyor. Yani direkt benim sarışın olmadığım için <laughs> gerçekte, yani daha beyaz tenli olmadığım için diplerden direkt sarı gelmesi beni çok solgun gösteriyor. Hatta başka videolarıma bakarsanız çok daha solgun duruyor bence. Şu an yüzümde hiç makyaj yok. Sadece nude renklerde bir ruj sürdüm. Yani benim gibi böyle çoğu zaman az makyaj yapıyorsanız ya da ben yani yazın özellikle hiç sevmiyorum makyaj yapmayı. Belki rimel ve rimel sürüyorum işte bazen. Çok nadir de aldık. Şu an rimel de sürmedim yani özellikle görün, hani solgun göstermediğini görün diye hiç makyaj yapmadım. Özellikle dediğim gibi sadece nude renklerde bir ruj sürdüm. Yani solgun göstermiyor bu renk bence. Özellikle benim renk tonumda olanları, yani buğday ya da esmer nasıl artık görüyorsunuz. Dediğim gibi yani makyajsız da solgun göstermediğini düşünüyorum ben. Bu şekilde sıcak sarıların, yani sıcak sarılar olduğunda yüzünüz çok solgun görünmüyor. Bunu yani göstermek için özellikle makyaj yapmadım açıkçası. Yani şu anda benim mesela uçlarda hafif turunculuk vardı ama o bal köpüğü rengine boyadığımda daha oturdu gibi diye düşünüyorum. Bu arada gün içinde çekilmiş olan videoda hemen koyuyorum burada. Arkasına göstereyim tekrar. Bu arada söylemek istediğim bir detay daha var. Saç diplerinizi boyadıktan sonra 45 dakika bekliyorsunuz. Saç boyası iyice tutuyor, artık rengi oturuyor. Tabii herkesin saç Yani işlemi almayan, daha doğrusu boyayı almasına göre değişir. Bazen 30 dakikada yeterli olabilir. Ben 45 dakika tuttum. Saçınızın boyama işlemi tamamlandıktan sonra banyoya geçtiğinizde saçınızı yıkarken o boyayı, diplerdeki boyayı uçlarına yaydırıyorsunuz ve 5 ya da isteğe göre 10 dakika, yani ben biraz daha kalsın istedim bal köpüğü renginden. O yüzden biraz daha fazla bekledim. İşte 7,5 dakikaydı sanırım ya da 10 dakika, tam hatırlayamıyorum ama 5 dakikadan fazlaydı. Yani yaklaşık 10 dakika beklettim. Zaten ıslanmış halde beklediği için direkt bal köpüğünü tutmuyor saçınızın uçları, sarıları. Çünkü artık ıslanmış oluyor boya ve etkisini kaybetmiş oluyor. Yani biraz kaybetmiş oluyor bu arada. Çok tutarsanız yine koyulaşacaktır uçlardaki sarılar. Böylelikle uçlardaki böylelikle uçlardaki sarıları çok şey yapmadım. Koyultmamış oldum. Dipler biraz daha koyu kalmış oldu. Uçlara da cila yapıp, yani cila olmuş oluyor o zaten artık sulandırıldığı için. Diplerdeki renkle uçlarda da kontrast oluşturmuş oluyor. Kontrast demeyeyim, uyum oluşturmuş oluyor. <laughs> Yanlış söyledim. Bu şekilde de uyum sağlayabilirsiniz. Yani boya sonrası cila işlemini de bu şekilde sağlamış olabilirsiniz. Yani direkt saçınızın boyasını yıkamayın. Uçlarla bekletip birazcık uyum sağlamasını yapabilirsiniz. Bu arada kesinlikle rengi değişmesini istiyorsanız uçların hiçbir şekilde bekletmeden hemen yıkayın. Bu kadar <laughs> anlatacaklarım. Bu kadar, video bitti yani. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. İleride saçımı nasıl boyarım bilmiyorum. Şu anda bu şekilde kullanacağım. Memnunum ama belki uçları biraz daha açık sarı belki <laughs> düşünebilirim, bilmiyorum ama şu an bunu çok beğendim. Bu yazı belki böyle geçirebilirim. Bakalım. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu kadar. Hoşçakalın, bay bay.